Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar 10 Ağustos'la başlayıp son tarihi 29 Ağustos olan listemiz bitti. Bakın %77 arkadaşlar kazanç olan hissemiz var. Hangisi? Rodrigo. Yani 3 haftada %77 arkadaşlar. Işıklar Plastik %38 en yükseğe görmüş. Rusya %34, Taten %25 arkadaşlar. Gayet de güzel, başarılı bir liste. Kapanışları da burada yazıyor arkadaşlar. Bunlar en yüksek değerleri, yüzdesel değerleri. Bunlar da kapanışları. Bunlar arkadaşlar en yüksek gördüğü değerler. Bunlar da şu anda kapanıştaki fiyatlar. Tabi bu listeleri biz neye göre oluşturduk onu da söyleyelim. Bu listeler arkadaşlar tepki hareketi üzerine kurulu. Yani en yüksek çıkabileceği değer. Kapanışa göre değil. Bunu daha önce defaatle söyledik. Listeye hisseleri belirlerken de tepki hareketi verebilecek hisseleri seçmeye özellikle özen gösterdik. Ve baktığımızda arkadaşlar borsamız en yüksek %5.77, yani listeye girişinden itibaren en yüksek %5.77 getirirken biz 14,91 en yüksek değerini görmüşüz. Yani neredeyse arkadaşlar 3 kat demeyeceğiz ama 2,5 katından fazla, 3 katına yakın diyeceğiz. Yani %250 borsaya göre daha fazla getiri. Kapanışa göre baktığımız zaman arkadaşlar borsa 3 haftada sonra kapanışta %2.87 getiri getirirken bizim portföyümüz %5.24'lük bir getiri getirmiş gözüküyor arkadaşlar şu aşamada. Hayırlısı olsun. Borsamızdan sadece 30 hissenin altında 2, 4, 6, 8 tane hissemiz arkadaşlar borsamızdan daha az getiri elde etmiş gözüküyor. Bu da %70, %80 civarında, %75'in üzeri yanlış hatırlamıyorsam %75 civarında arkadaşlar bir başarı oranı ki biraz düşük çünkü bir hedefim benim %90'da. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yeni listede yayına geliyor, haberiniz olsun. Tabi bunlar kimler görecek onu da özellikle belirtelim. Aşağıdan arkadaşlar katıl butonundan destek 3 ve üzeri olan arkadaşlarımız bunları görme şansına sahip olacak. TikTok'tan da profil sayfamdan abone kısmından tıklayan arkadaşlar yeni yayınlanacak 3 haftalık listemi de arkadaşlar görme şansına sahip olacaklar diyorum. İyi günler diyorum, sağ olasınız.